Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Üniversite eğitiminden sonra kendi alanı ya da farklı alanlarda eğitimine devam etmek, kariyerinde fark yaratmak isteyen kişiler için yüksek lisans ve doktora eğitimleri hakkında bilgiler aldığımız Başkent'te Kariyer programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Sevgili izleyiciler, bugün Başkent'te Kariyer programımızda Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan üç farklı anabilim dalını ve farklı yüksek lisans ve doktora programları ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Temel Eğitim Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sibel Güneysu hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhaba. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Yabancı Diller Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Senem Üstünkaya hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Ümmühan Topçu hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz, bizlere zaman ayırdınız. Bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaşacaksınız. Tabii adaylar için önemli sorulara cevaplar bulacağız. Hocam sizinle başlayalım.
Peki.
Temel Eğitim Anabilim Dalı altında tezli yüksek lisans programınız var. Öyle değil mi hocam?
Evet, okul öncesi eğitimi tezli yüksek lisans programımız var.
Bilgilendirir misiniz hocam? Evet.
Ee, şöyle, e, çocuğu seven, çocuğun yüksek yararını düşünen, çocukla çalışmak isteyen herkese uygun bir program diyebilirim.
Hı hı.
Öyle başlayayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani şöyle, tabii ki e, biz de koşullarımızda işte okul öncesi mezun olsun diyoruz, sağlık bilimleri çocuk gelişimi mezunları olsun diyoruz.
Evet hocam.
Ama e, şöyle bir şeyimiz de var bizim. E, gelene de git demiyoruz. Diyoruz ki e, lisans tamamlamak istersen gel. Bir toplanıyoruz. Hangi dersleri alması gerekir? İşte karşılıklı bir şeyimiz olursa e, programlara göre belli lisans tamamlama programlarımız var. E, herkese açığız diyebilirim.
Kapınız açık.
Çoğu kişiye daha doğrusu.
Herhalde bir ders tamamlama ya da bilimsel hazırlık gibi değil mi hocam?
Bunu evet, lisans tamamlama. Evet, evet.
Evet, bir süreç oluyor.
Yani bir anlamda lisans tamamlama oluyor.
Evet.
E, temeli verip üstüne de birlikte merak ettiği, araştırmak istediği, çocukla ilgili daha derinleşmek istediği konuda da e, yüksek lisansını yapmış oluyor. Mezunlarımız için de öyle. Hani ille e, Akademisyen olmak isteyenler için de değil.
Eskiden böyle bir görüş vardı. Daha çok sanki akademik yolda ilerlemek isteyenler için değil mi hocam tercih ediliyordu?
Evet. Onun bir basamağı tabii. Şimdi doktoradan önceki basamak biliyorsunuz yüksek lisans, akademik kariyer yapmak istiyorsa doktora ve öyle ilerleyecek.
Evet. Sonra doktora. Peki şimdi nedir hocam önemi?
Ama e, şimdi o kadar sık artık değişiyor ki, yenileniyor ki bildiklerimiz.
Evet.
E, dolayısıyla e, daha donanımlı öğretmenler, hani öğretmen olmuş çalışıyor bir yerde arkadaşımız. Ama ne oldu? Yenilikler ne var? Daha neler öğrenebilirim? Yöntemlerime, tekniklerime ilave edeceğim şeyler olur mu diye de düşünebilir. E, iyi olur. Ha, sonu var mı? Yok. Ama sonra da birbirimizi takip etme imkanımız da oluyor.
Yok değil mi?
Yeniliklerden haberdar olma. Hem uygulamadan biz haberdar olmuş oluyoruz. Hem onlar e, kuramsal açıdan, e, akademik açıdan olan yeniliklerden yararlanmış oluyorlar.
Haberdar oluyorlar ve aslında hocam tabii ki süreç hiç bitmiyor.
Tabii böyle bir zenginlik oluyor.
Kendini yenilemek, eğitime devam etmek artık günümüzün en önemli konuları arasında.
Tabii.
Nasıl bir iki yıl bekliyor hocam peki adayları? Hem ders süreci var hem test süreci var, öyle değil mi?
Evet. Şöyle onu hani bilgi paketimizde de hepsi yazıyor zaten ama e, bir yüz yirmi A K T S'lik bir e, programımız var. Yani bu ne demek? En az yedi ders, e, bir seminer ve bir tez demek. Bunu da iki dönemde e, yapıyor. E, üçüncü yarı yılda teze kaydını yaptırmış olması gerekiyor. Öyle bir dönem bekliyor. E, şöyle de e, gelenin ilgisine göre, çünkü çocukla çalışan dediğimiz zaman o kadar geniş ki alan. Yani yayınla ilgili kısmında olabilir, teknolojiyle ilgili kısmında olabilir, e, öğretmen olabilir, okul öncesi öğretmeni olabilir, sınıf öğretmeni olabilir. Öyle de gelip farklı öğretmenlik alanlarından yapan var. Psikolojiden, P D R'den gelen var. E, çok farklı alanlardan da gelen var. Sanatçılardan gelen var. Çünkü onlar da çocuk için oynuyorlarsa onlar da kendilerini yenilemek istiyorlar.
Evet, evet.
Şunun için söylüyorum bunları. Yani ille program da matbu olmak zorunda olmuyor. En az yedi ders diyorum ya. Seçmeli derslerimiz de var ve kendi istediği alanda e, çalışma, araştırmalarını yapma, inceleme, makaleleri okuma ve tezini ondan sonra hazırlama gibi imkan da var.
Ders seçebilme şansı da var. Evet. Hocam eminim birçok öğrenciniz çalışma hayatına devam eden değil mi kişiler oluyor?
Evet, evet, evet. O yüzden de eğer öyle bir grup geldiyse zaten gece yapıyoruz büyük çoğunlukla dersleri.
Yanılıyor muyum? Dersler değil mi?
Evet, hiçbir şeyi engellemesin diye.
Böylece engel olmadan derslere de katılabiliyorlar ve bu süreci tamamlıyorlar.
Engel olmadan. Evet. Evet, bir de zaten biliyorsunuz son yıllarda bayağı bir şeyler geçirdik. Onun için teknolojiden de çok yararlanır olduk. Dolayısıyla bazı dönemler online yaptığımız da oldu derslerimizi.
Hı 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 hı.
Ee, Böyle şeyler de olabiliyor yani.
E, hocam, e, tabii ki kolay değil çalışırken eğitime devam etmek.
Hazırlıklıyız.
E, tabii çoğu kişi aslında bunu göze alarak başlıyor yüksek lisansına ya da doktorasına.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
O çok büyük avantajları da beraberinde getiriyor eminim.
Evet.
Peki hocam, bilgiler almaya devam edeceğiz. Diğer tanıyacağımız ana bilim dalı yabancı diller eğitimi.
Evet.
Hocam tekrar hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Sizin de tezli yüksek lisans programınız var İngilizce dili öğretimi üzerine.
Öğretimi, evet.
Değil mi hocam? Hemen bilgiler alalım sizden.
Ee, lisans e, programımız yabancı diller eğitimi ama yüksek lisans öğretimi. E, aslında aradaki fark e, başlıklardan da çıkıyor bence.
Evet.
E, çünkü lisansta o alanda eğitim alan adaylar artık öğretmenlik ve uzmanlık boyutuna geçmek için yüksek lisansa başvuruyorlar.
Hı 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 hı.
E, İngiliz dili edebiyatı, mütercim tercümanlık, Amerikan kültür, e, İngilizce öğretmenliği bölümü mezunları programımıza başvurabiliyorlar. E, farklı alanlardan da çok başvuru alıyoruz biz. E, mühendislikten bile adaylar gelebiliyor.
Hı hı.
E, o adaylar için, öğrenciler için e, eğer programı kabul edersek, sınavları geçerlerse bilimsel hazırlık e, imkanı sunuyoruz bir sene. E, daha sonra yüksek lisansa devam edebiliyorlar. E, Sibel Hocam'ın da dediği gibi e, toplamda dokuz ders, e, birinci dönem dört, ikinci dönem dört artı seminer şeklinde e, dersler tamamlandıktan sonra tez yazımı aşamasına başlıyorlar.
Aşamasına değil mi hocam? Geçiyorlar.
Aslında buradaki en büyük e, e, çıkış noktası uzmanlık bana göre. Yani bu dili biliyoruz, evet İngilizceyi biliyorsunuz. E, belki çok da iyi durumdasınız, belki eksikleriniz var.
Hı hı.
Tamamlanacak e, imkanlarınız da var tamamlayacak. Ancak e, bu dilin içinde birçok uzmanlık alanı var.
Hı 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 hı.
Dil edinimi, çocuklara yabancı dil öğretimi, yetişkinlere yabancı dil öğretimi.
Hepsi birer uzmanlık alanı öyle değil mi hocam?
Hepsi ayrı bir uzmanlık alanı.
Evet. Evet.
E, tez aşamasına geldiklerinde de o uzmanlık alanlarına göre dağılım yapıyoruz.
Yani hangi alanı seçmek istiyorlarsa ya da ilerlemek istiyorlarsa hocam, değil mi?
Tabii. Evet. Daha önce de dediğiniz gibi eskiden sadece akademisyen olmak isteyenler, akademik hayatı tercih edenler yüksek lisans doktora yapıyordu. Şimdi öyle değil. E, kolejde çalışan, ilkokulda çalışan, anaokulda çalışan e, herkesin aslında bu yüksek lisans programını e, tecrübe etmesi gerekiyor bence.
Siz bunun önemini ya da avantajlarını nasıl dile getirirsiniz hocam? Artık yabancı dil çok önemli.
Evet.
Tabii hiç olmazsa olmaz kavramlardan biri haline geldi.
İkinci sınıftan itibaren artık yabancı dil dersleri başlıyor.
Değil mi? Evet, çok yoğun bir şekilde maruz kalıyor çocuklarımız.
Yani biz mesela mülakat sırasında ben özellikle soruyorum bunu adaylarımıza. Zaten bir işim var, bir kolejde hocasın veya bir kurumda öğretmensin.
Evet.
Neden yüksek lisans? Çünkü çok meşakkatli bir iş bu. İşten çıkıp altı buçukta derse geliyorlar, dokuz buçuğa kadar akşam bizdeler, bizle beraber ders görüyorlar.
Evet. Ders görüyorlar değil mi hocam? Evet.
Ciddi anlamda fiziksel olarak da emek isteyen bir iş.
Emek istiyor değil mi? Hı hı, hı hı.
Birçok şeyden özveride bulunuyorlar.
E, neden düşünüyorsunuz dediğimde hep aynı cevabı alıyorum. E, kendime her sene biraz daha geri kalmış hissediyorum. Yani çünkü o öğrencilere jenerasyon değişiyor, e, dil değişiyor, e, öğretim yöntem teknikleri değişiyor ve o onu yakalayabilmek için kişinin de bir öğretmen olarak o eğitime devam etmesi gerekiyor.
Teknikleri değişiyor.
E, en büyük sebebi bu bence. Artık eskiden sadece akademisyenlere ait olan yüksek lisans doktora, e, lisans mezunu herkes için bir gereklilik haline geldi.
Artık hocam bir fark yaratıyor, öyle değil mi hocam? Bu en önemlisi bu herhalde.
Mutlaka. Evet.
Tabii ki çok büyük emek istiyor. Derslere katılım, tez süreci hiç kolay değil.
Öyle. Ama orada öğrendiği her şeyi sınıfa aktaran öğretmen e, canlı bir öğretmen bence.
Bir uygulama alanı değil mi aslında iş yeri olmuş oluyor hocam.
E, Kesinlikle. Sunumlar yapıyorlar, ders hazırlığı, materyal hazırlama, sınav hazırlama. Bunlar hep değişen şeyler.
Hı hı.
E, onları yakalayamayan bir öğretmenin de sınıfa kendi öğrencilerine de çok bir faydası olamayabiliyor bence.
Öğrencilerin de şeyi değişiyor değil mi hocam? Her sene farklı bir jenerasyon, farklı bir beklenti belki.
Tabii.
Ee, çocukların da tabii e, o her yıl farklılaşması belki öğretmenlerin kendilerini değil mi hocam yenilemeleri yönünde bir motivasyon kaynağı oluyor.
Evet. En basiti teknoloji ne kadar önemli olduğunu gördük.
En basiti değil mi? Yaşadık gördük hocam, evet.
Dil öğretiminde teknoloji, e, şimdi lisans programlarımıza da ekliyoruz artık bu dersi.
Nasıl kullanılabiliyor?
E, en basiti buydu bence. E, teknoloji olmadan nasıl ders anlatılır? Bizler e, bunun yüksek lisansta dersini uygulamalı vermesek e, o öğretmenlerin eksik kalacağı bir noktaydı.
Evet hocam, e, tabii bilimsel altyapıyla siz birçok fakülteden e, başvuran adayları değil mi o sürece hazırlıyorsunuz ve devam edebiliyorlar.
Evet, evet,
Yine çalışan pek çok öğrenciniz var akşam saatlerinde ama bir taraftan da o öğrencilik hayatını da devam ettirmiş oluyorlar.
çok. Hoşlarına gidiyor bence. Sabah öğretmen olup, tabii ki sabah öğretmen olup e, akşamüstü öğrenci olmak onların da hoşuna gidiyor.
Yine kampüs yaşamına değil mi hocam? <laughs> Akşam öğrenci olmak.
O da bir yaşam enerjisi bence. Öğrenmeye devam etmek. Çok büyük bir yaşam enerjisi.
Ve burada yanılıyor muyum bilmiyorum. Yine hoca-öğrenci ilişkisi, o birebir ilişki çok kıymetli.
Çok.
Hele ki o tez döneminde hocam.
Evet.
Zor bir süreç tez yazmak. Bilimsel bir, değil mi hocam? Bir şey üretmek ve ortaya çıkartmak.
Evet. E, tez döneminde zaten e, öğrencilerimize şöyle bir e, olanak da sunuyoruz. Danışman hangi hocayla çalışmak istiyorsan e, o hocayla bir görüş kabul ederse konun nedir, e, hangi hocayla daha rahat hissedeceksin kendini, e, ona göre o ayarlamaları yaparken de hep öğrenciyi aslında ön planda tutuyoruz.
Hı hı.
Hangi hocayla daha rahat çalışabilir, konusu hangi hoca için daha uygun? E, çünkü o da çok ciddi bir e, bir sene, bir buçuk senelik bir süreç. E, evet,
Çok ciddi bir emek yine. E, aslında hiç kolay olmayan bir süreç.
aileden biri oluyoruz.
Ki hocalarımızın desteği burada çok kıymetli.
Çok.
Onlar olmadan bu süreci yönlendirmek tabii ki öğrenciler için hocam zor olsa gerek.
Ve diğer anabilim dalımız Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitimi. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İki yüksek lisans, bir doktora programıyla hocam bugün sizden bilgiler alacağız.
Evet.
Zengin bir bölüm. Hocam nedir e, bölümleriniz, yüksek lisans ve doktora programlarınız? Hemen bilgiler alalım sizden.
Bizde Türkçe eğitimi, tezli yüksek lisans ve doktora programlarımız var. Bir de e, yüksek lisans programımızın ikincisi de e, yabancı dil olarak Türkçe eğitimi programı. Dolayısıyla e, gerçekten de e, farklı alanlarda öğrencileri yetiştirmeye çalışıyoruz. İhtiyaç olan öğrencilerin talep ettiği alanları e, karşılamaya çalışıyoruz. Şöyle, özellikle son iki üç senedir yabancı dil olarak Türkçe eğitimi, az önce Senem Hocam yabancı dil eğitiminden bahsetti. Zaten talep edilen, Türkçe öğretim merkezleriyle talep edilen bir yüksek lisans programıydı. Fakat bizim öğretim üyesi kadromuz itibariyle iki farklı programımız zaten olduğu için bir zorlanmıştık, bir dönem ara vermiştik. İki dönemdir daha çok talep edilen alanlardan bir tanesi bu. Şöyle sahaya baktığımızda da aslında yabancılara Türkçe öğretme konusunda çok ciddi bir talebin geldiğini görüyoruz. Bu konuda eğitim ihtiyacının daha anlaşıldığını, bu talebin yükseldiğini görüyoruz. Bu alanda da öğrencilerimize hem kendi mezunlarımız var hem hocalarımızın dediği gibi özellikle bizim alanımızda, yani Türkçe eğitimi alanında edebiyat fakültelerinden gelen hemen hemen bütün öğrencilerimiz doğrudan yüksek lisans programlarına ya da doktora programına orada bir yüksek lisans yapmışsa başvurabiliyor.
Başvurabiliyorlar değil mi hocam? Evet.
Fakat başka alanlardan başvurmak isteyen adaylarımız için de bilimsel hazırlıkla bu konuyu Sibel Hocam'ın söylediği gibi kapıyı kapatmıyoruz. Çünkü bilimsel hazırlık, bilimsel öğrencilik, eskinin tabiriyle talep etme, talebelik öğrencinin arzusuna çok bağlı. Yani onu geliştirmek için öncelikle öğrencinin bu talebini çok net bir şekilde ortaya koyması gerekir.
Evet.
Böyle bir işe talip olan öğrenciye de bizim yapacağımız şey onun önünü açmak. Elimizden geldiği kadar kendi istediği alan neyse oraya yönlendirip orada desteklemeye çalışıyoruz.
Hı hı hı.
Tabii yüksek lisanstan farklı olarak doktora programı tam iki katı A K T S ile mezun olması gerekiyor. Daha meşakkatli bir alan. Fakat az önce de konuştuk, yani araştırma yapmak bugünün insanının, eğitimli insanının hayat boyu sürdürmesi gereken bir alışkanlık. Bunu özellikle de on altı yıllık eğitimden sonra sistematik bir alıştırma, alışma, eğitimi seven birisi için neredeyse vazgeçilmez halde artık yüksek lisanslar. Bakıyoruz bütün üniversitelerde çok farklı alanlarda yüksek lisanslar var ve öğrenciler Kendilerini geliştirmeye devam etme ihtiyacı hissediyorlar.
Evet.
Bu ihtiyaç biraz sahadan gelen taleplerle de belirliyor.
Taleple değil mi hocam?
Çünkü lisans seviyesinde biz bir öğretmenlik becerisi kazandırıyoruz ama yüksek lisans daha çok, evet, üniversitede araştırmanın birinci adımıdır.
Orantılı, evet.
Araştırma çalışmaları üniversitede başlar. Ancak burada araştırmaya yönelmiş olan öğrenciyi asıl tatmin edecek olan şey yüksek lisans ya da doktora yapmaktır. Çünkü orada araştırma disiplininin bütün hem problemlerine hem çözümlerine ulaşma imkanını bulacaktır. Arkadaşlarımızın söylediği gibi sahalar farklı talepler gel- geldikçe genişliyor. Bu sahalarda işte Türkçeyi düşünürsek ikinci dil olarak Türkçe eğitimi de çok önemli bir talep.
Sadece ülkemizde değil, değil mi hocam?
Yurt dışındaki, evet, yurt dışındaki eğiticiler için de ikinci dil olarak bir Türkçe eğitiminden bahsedebiliyoruz.
Tabii ki. Hı hı, hı hı, hı hı.
Dolayısıyla ve bunların her birinin yöntemi değişiyor, araçları değişiyor.
Şimdi onu soracaktım hocam. Yani Türkçe öğretmeni olmak mesela yeterli olmaz mı?
Tabii ki.
Değil mi hocam? Kimi zaman olmuyor belki de.
Şöyle yani şöyle tabii biz Türkçe öğretmeni dediğimizde genellikle sahada Türk olan çocuklara, yani ana dili Türkçe olan çocuklara bir eğitimden söz ediyoruz.
Evet, değil mi? Ana dili Türkçe olan, evet.
Ama bugün sahaya gittiğimizde görüyoruz ki ana dili farklı olan pek çok öğrenciyle de karşılaşıyor aynı Türkçe öğretmeni. Biz elbette ki lisans düzeyinde de onları yabancı e, dil olarak Türkçe öğretimi ya da iki dillileri Türkçe öğretimi alanında takviye etmeye çalışıyoruz. Ama her saha gibi buranın da akademik olarak desteklenmesi gerekiyor. Akademik desteklenme sahadan verilerin toplanması, problemlerin alınması ve onlara çözüm üretilmesi anlamına geliyor. E bunu yapacak olan yerler de enstitüler. Burada işte üç programımızla bunu sağlamaya çalışıyoruz öğrencilerimize.
Yine birçok öğrenciniz yine çalışma hayatına devam eden, değil mi hocam, kişiler
Evet, çoğunlukla öyle ve çoğunlukla az önce söylediğim gibi Türkçe öğretim merkezlerindeler. Yani yabancılar uygulamanın içerisinden gelen öğrencimiz çok fazla.
uygulamanın içindeler. Evet.
Okullardan, milli eğitimden ya da özel okullardan gelen öğrencilerimiz de var ama öğrencilerimiz ağırlıklı olarak çalışıyorlar. Bu hayatı tanımış olmaları anlamında da bir avantaj. Çünkü hayatı, zorluklarını, ihtiyaçlarını daha iyi analiz edebiliyorlar. Hem yeni mezunlarımızdan hem de sahada yıllarca öğretmenlik yapmış deneyim sahibi arkadaşlarımızdan talep var. Yenilerini de bekliyoruz tabii ki.
Yine herhalde tezlerini, çalışma alanlarını değil mi hocam? Kendi istedikleri ya da çalışmak istedikleri, uygulayabilecekleri alanları tercih edebiliyorlar.
Elbette ki bu konuda zaten bu konuda enstitümüzün aldığı kararlar var. Dolayısıyla öğrenci yüksek lisansı ya da doktorayı seminer dersi de dahil olmak üzere bir tercih ortaya koyuyor. Bir liste veriyoruz. Diyoruz ki tercihlerinizi yazın. Kendi alanlarınıza göre. Zaten seminer dersinde çocuk biraz ne istediğine karar veriyor. Nasıl bir çalışma yapabileceğine dair karar veriyor. Hem yüksek lisans hem doktora programlarında. Buradan sonra da Biz öğrencinin kendi talebine hem istediği alana yönelik hem istediği hocaya yönelik talebini karşılamaya çalışıyoruz.
Hı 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 hı.
Bu enstitünün bir kararı. Dolayısıyla hep bütün programlarımız bunu uyguluyorlar.
Burada tabii bazı sınavların alınması gerekiyor, değil mi? Belki mülakatlar var
Tabii ki.
Var.
ve tüm alım koşullarını e, internet sitesinde herhalde güncel bilgilerle
Tabii ki.
Tabii.
adaylar takip edebilirler ve e, bu süreci tamamlayabilirler ki hocam o not ortalaması da önemli muhakkak.
Evet. Şöyle, hem not ortalamaları, hem ALES puanları, hem yabancı dil puanları, bunlar güncel olarak dediğiniz gibi sayfamızda ilan ediliyor.
Yabancı dil puanları
Oradan takip edebilirler. Derslerimizi, ders içeriklerimizi bilgi paketinden inceleyebilirler. Türkçe eğitimi tezli yüksek lisans programında programımızı yeni programlar çerçevesinde güncelliyoruz. Henüz onay safhasında bitmedi ama onu da en kısa zamanda sisteme koyacağız.
Evet.
Dolayısıyla zaten araştırma ruhu olan öğren gençlerden bunu bekliyoruz. Yani e, üniversitenin hangi dersleri, e, enstitünün hangi dersleri sunduğu, hangi e, derslerle e, yüksek lisans yapabileceğini mutlaka incelemiş olması gerekiyor öğrencinin. Bizler de güncel olarak her dönem başında evet internette bunlara ulaşabilirler.
ki internette ulaşmak mümkün değil mi hocam? En güncel bilgiler ve hocam buyurun.
Evet. O sınavların oranları var.
Evet, değil mi hocam?
Kabaca benzer birbirine.
Her bir sınavın, evet.
ALES'ten yüzde elli, işte yok e, mülakattan yüzde otuz, e, başarı notunun yüzde yirmisi falan gibi.
Evet.
O şartlar öyle ve onlar yazıyor. Değişiklik olursa da orada zaten e, belli oluyor.
Lütfen takip etsinler.
Evet, takip etsinler.
Burada hocam yanılmıyorum. Şimdi okul öncesi eğitimi için yüksek lisans programınız var.
Evet.
Çocukları seven herkes için dediniz.
Öyle dedim.
Böyle böyle bir şey söylediniz.
Şöyle, e, tabii ben, evet, çok da sevimli bir laf değil mi?
Çok da güzel. Tabii bu alanı severken değil mi hocam?
Evet.
Yani o çocukları sevmeden zaten bu alanda eğitim görmeye imkan yok.
Evet. Evet. E, çünkü e, çocuğun yüksek yararı diyoruz.
Evet.
Bu çocuğun yüksek yararına kullanabilmek için, yapabilmek için her şeyi çocuğu tanımamız gerekiyor. E, dolayısıyla çocuğu tanımak isteyen herkes, çocukla çalışan herkes derken onu kastediyorum.
O yüzden farklı fakültelerden, farklı bölümlerden de mezun olmuş ama bu alana da merak salan çok kişi olabilir hocam.
Evet, evet, evet. Çünkü alan geniş, çocuğun, evet, çocuğun olduğu her yerde çalış, çalışabilirler, çalışmalılar.
Tabii ki.
Ekibin bir parçası olmalılar, e, buradan mezun olan kişiler.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani sadece öğretmenlik anlamında değil, eğitim anlamında değil ama çocukla ilgili yapılan her iş. Aklınıza ne geliyorsa, yani çocukla ilgili bir mobilya tasarlanıyorsa orada çocuktan anlayan birinin olması, çocuk, tabii ki çocuğu tanıyan birisi olması lazım.
Burada bile önemli. Ya da bir kitap yazmayı planlıyor mesela hocam. Hemen aklıma o geldi. Tabii ki.
Çocukla ilgili yazıyorsa, çiziyorsa çocuğu tanıyor olması.
Önce tanımamız lazım.
Aynen öyle. O yüzden böyle söylüyorum.
İşte eğitim burada önemli, burada fark yaratıyor ve değil mi hocam amaçlara doğru şekilde ulaşmamız için bir yöntem.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Ben son mesajlarınızı da almak isterim Sibel Hocam. Temel eğitim anabilim dalı altında yüksek lisans yapmayı planlayan Eminim yeni mezunlar kadar böyle eğitimine ara vermiş, belirli bir süre sonra yine yüksek lisansla eğitimine devam eden de çok öğrenciniz oluyordur.
Tabii tabii. Tabii merak eden, öğrenmeyi, e, ömür boyu öğrenme e, misyonuna, nosyonuna sahip olan kişilerin, merak edip araştırmak, incelemek isteyen kişilerin, e, bu konuda bir şeyler yazıp çizmek isteyen, makaleler yazıp çizmek isteyen kişilerin, e, birlikte ben hani demin sordunuz ya çok meşakkatli ol diye.
Ne olur hocam son mesajlar?
Doğru, meşakkatli. Araştırmak, yazmak, çizmek, tekrar bakmak, evet, ama bir o kadar da eğlenceli.
Muhakkak bir emek istiyor.
Yani ben e, iyi vakit geçireceklerine ve memnun ayrılacaklarına e, eminim.
Ki diyoruz hocam, ben programın açılışında da hep dile getiriyorum.
Öyle düşünüyorum.
Hem eğitime devam etmek hem de kariyerinde fark yaratmak.
Evet. Çok keyifli. Tabii yenilikleri öğreniyorsun.
Gerçekten bunlar kolay elde edilebilecek şeyler değiller.
Tabii yeni yöntemler öğreniyorsun. Ha, evet.
Bir emek verilecek, öyle değil mi hocam?
Evet.
Çok fazla hem de yani sadece kendileri için değil, etraftaki öğrencileri için de çok büyük bir şey yapıyorlar. Ee, o, o sınıflara girdiklerinde kendi eksiklerini tamamlayarak giriyorlar. Her sene daha da uzmanlaşıyorlar. Çünkü sadece dili sevmek önemli değil. İngilizceyi güzel konuşabilmek, iyi e, donanımlı olmak da yeterli değil.
Değil mi hocam? Ya da grameri çok iyi bilmek.
Bunların hiçbiri yeterli değil. Sizler kendinizi geliştirmediğiniz sürece o sınıfta hiçbir faydanız olmayacaktır diye düşünüyorum. Bizim programımız da aynı Sibel Hocam'ın dediği gibi çok keyifli bir program. Çünkü artık sahadalar, hep sunum yapıyorlar, çalıştaylara katılıyorlar, seminerlere gidiyoruz beraber. Artık onlar da öğretmenlik artı akademisyenlik yolunda ilerleyecek ilerleyeceklerdir. Bu bakımdan keyifli bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
Adayları bekliyorsunuz değil mi hocam?
Evet, bekliyoruz.
Gerçekten e, keyifli olsa gerek. Ben de böyle öğrencilik yıllarıma geri dönesim geliyor bilgiler alırken. <laughs> Hocam son mesaj ne olur? E, tabii aslında Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitimi Anabilim Dalı'nda hem iki yüksek lisans bir de doktora programı hakkında bilgiler aldık ama hocam.
Evet. Şimdi e, öğrenme çok önemli bir e, ihtiyaç, insan ihtiyacı. Bu tabii e, demin söylediğim gibi çok uzun bir eğitim sürecinden sonra kendini bununla mutlu hissedenler için e, bitmeyen de bir süreç. Yani e, etrafımızdaki en ufak sorunlara bile çözüm bulduğumuzda mutlu oluyoruz. Sahanın, öğretmenliğin, kendi çalıştığınız alanın sorunlarını tespit etmek, onlara dair çözüm önerileri geliştirmek, araştırmalar yapmak, bu işin içerisinde, mutfağında olmak çok tatmin edici bir şey. Ve eminim bütün hocalarımızı hani bu kadar emeğe rağmen hala motive eden en önemli şeylerden bir tanesi bu. Bu sürecin içerisinde, yani araştırma yapmaya, bu sürecin içerisinde olmaya, Bir yandan enstitünün en önemli şeylerini hem sahayla hem bilimsel çalışmalarla beraber yoğrulmak, ikisini bir arada düşünmek fikriyle mutlu olacağını düşünen herkesi bekliyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Başkent'te Kariyer programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yer alan Temel Eğitim Anabilim Dalı, Yabancı Diller Eğitimi Anabilim Dalı ve Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitimi Anabilim Dalı altındaki yüksek lisans ve doktora programları ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı enstitüler, farklı anabilim dallarıyla yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.